Hepinize merhaba arkadaşlar. Problem kampına hoş geldiniz. Problem kamp videomuzun ilk başlangıcında oran orantıyla başlamıştık. Sıfırdan problem kampı yapıyoruz. Hiç matematik bilmeyen, hiç problem yapamayan bir öğrencinin bile bu soruları çözdükten sonra en az 2-3 tane yapacağının garantisini ben veriyorum size. O zaman başlayalım. Toplamları 40 olan iki sayıdan büyüğü küçüğünün 4 fazlasıdır arkadaşım. Yavaş yavaş acele etme. Birinci sayımız olsun, ikinci sayımız olsun. Birinci sayımız büyük olsun, ikinci sayımız küçük olsun. Toplamları 40 olan iki sayıdan büyüğü küçüğün 4 fazlasıdır. Büyük küçük olanın 4 fazlası. Buraya x dersem o zaman diğer sayım x artı 4 olacaktır. Dikkatli et, kaçırma. Bunların toplamları 40'a mı eşit olacak hocam? Aynen öyle. Ne yaptı? 2x artı 4 eşittir 40 ise 2x eşittir 36. X dediğim arkadaş buradan 18 gelecek. Bize büyük sayıyı soruyor. X artı 4 demiştim. Götürdüm yerine katıyorum. 18 artı 4'ten cevabım 22 gelmiş olacaktır. 1 dakikanı bile almadı. İkinci soruyla devam ediyoruz hemen. Hangi sayının 3 katının 5 fazlası 38'dir? Arkadaşlar temel problem sorusudur aslında bunlar. Bunları bilmeden diğer problemleri çözmemiz çok zordur. Hemen çözüyoruz. Hangi sayı demiş bize? Rengimi değiştiriyorum. Hangi sayım benim x olsun? Hangi sayının 3 katının 5 fazlası 38'dir? Dikkat et, kaçırma. 3x eşittir. 5 atıyorum karşı tarafa. 38 eksi 5. 3x eşittir 33 ise x dediğim arkadaş buradan 11 gelmiş olacaktır. Hop, 2 dakikada 2 soru artı 2 net cebinde. Devam ediyoruz diğer soruya. Evet, güzel bir problem sorusu. Çok kaliteli bir soru. Okuduğunu anlama sorusudur. Acele etmeden yavaş yavaş çözüyoruz. Üzerinde 16 tane anahtar bulunan aşağıdaki anahtar dolabında bazı çivilere bir tane, bazılarına alttaki görünmeyecek şekilde ikişer tane anahtar takılmış. Hiçbir problem yok. Buna göre bir tane anahtar takılı olan çivi sayısının toplam çivi sayısına oranı kaçtır? Şimdi diyorum ki sallıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane olsa her birinde ikişer tane. Mantıken 13, 14, 15, 16 tane kaldı geriye. Bundan başka hiçbir şey veremeyeceğim. Tek verebileceğim bu. Ne diyor bana? Bir tane olan anahtar takılı sayısının toplam çiviye oranını soruyor bana. Toplam kaç tane çivi var hocam? 16 tane. 1, 2, 3, 4 tanesinde birerli takılıydı. 4 bölü 16'dan 1 bölü 4. Bitti. Bu kadar basit. Devam ediyoruz.
Aşağıda bir şekil vermiş. Aynı ipi iki eş parça ayırmış. Aslında burada biraz daha üslü sayı bilmemiz gerekiyor. Ama sakin ol, halledeceğiz. Her biri 35 santimden x artı 30 tane, her biri 50 santimden x tane olmuş. Şimdi arkadaşlar her biri örnek veriyorum, sallıyorum. Her biri 4 santimden toplam 10 tane varsa ne diyordum ben? 4 çarpı 10'dan 40 santim diyordum. Hemen aynı şeyi yapıyorum burada. Ne yaptı? 35 çarpı x artı 30 eşittir 50 çarpı x. Aynı ipi eş parçalara bölüyorsun, farklı farklı ama. Ne yapıyorum? 35'i dağıtıyorum içeriye. 35x artı. Köşede bir çarpma işlemi yapıyorum. 30 çarpı 35. 0, 15, 0, 9 toplarsam 0, 5, 1050 yapacak. 1050 eşittir 50x'e. Atıyorum 35 karşı tarafa. 1050 eşittir 15x. Ne yapıyorum? 1050'yi 15'e bölüyorum. Kaç defa var diyorum. Baktım hemen 4 defa, 5 defa, 6 defa, 7. 7 defa var desem ne yapacak? 15 çarpı 7, 7 kere 5, 35'in 5, 7 kere 105. Ne yaptı o zaman? 7 kere var diyorum. Toplam ipim kaç metreydi diyor. Yerine katarsam 50 çarpı 7'den 350. Bize metreyi soruyor. 35 metreymiş. Bitti bu kadar. Geldim ikinci soruya. Bir sınıfta öğrenciler sıralara üçer üçer oturulduğunda iki sıraya, dörder dörder oturulduğunda hiç sıraya ihtiyaç kalmıyor. Buna göre sınıfta kaç sıra vardır? Şimdi bakıyorum, aynen öyle. Altta bir sorum daha var. Son sorum sana ödev sorun. Cevaplarınızı yoruma bekliyorum. Şimdi arkadaşlar toplam sıra sayısı x tane olsun. Üçerli oturduklarında iki sıraya ihtiyaç kalıyor. Dörderli oturduklarında 4 sıraya ihtiyaç kalmıyormuş. Şimdi üçerli otururlarsa o zaman 3x tane öğrenci var. 2 sıraya. Ama şimdi ne yapıyorum? Bunları bir siliyorum. Bir yerde bir hata var. Şimdi diyor ki toplam sıra sayım x olsun diyorum. Aynen öyle. Üçerli oturduklarında iki sıraya ihtiyaç kalmıyor. Yani her bir öğrencilerden iki tane fazla sıram var, o zaman üçerli oturtuyorum. Eşittir. Aynı sıraya dörderli oturduklarımda 4 tane sıra fazladan geliyormuş. Düzenlersem 3x artı 6 eşittir 4x artı 16. Ne yaptık? Bir yerde hata yaptık. Neden hata yaptık? Soru bize ne diyor? Soru kökünü iyi okumam gerekiyor.
Bana diyor ki ihtiyaç kalmıyor. Yani fazladan sıram var elinde. O zaman x eksi 2 tane sırayı çıkarırsam üçerle oturabilirler. Bak burası her öğrencinin yanlış yaptığı, her öğrencinin yanlış yaptığı yerlerden biridir. Karşı tarafa da diyorum 4 sıraya ihtiyaç kalmıyor. Fazlalık 4 sırayı çıkardığım zaman her yere dörderle oturuyorlarmış. Dağıtıyorum 3'ü içeriye. 3x eksi 6 eşittir 4x eksi 16. Attım karşı tarafa, attım karşı tarafa. Ne geldi buradan? X'im 10 gelmiş oldu. Zaten kaç tane sıra sayısı vardı? X tane vardı. O zaman cevabım 10 gelecek. Her öğrenci yaptığımız yanlış yapıyor. Bunu dikkatlice dinle. Sor videoyu tekrar dinle. Tekrar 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 dinlersen bir şeyler oturtacaksın arkadaşım. Sıradaki sorumuz ödev sorumuz. Bu soruyu çözüp cevabı yorumlara yazacaksınız. Birkaç gün sonra çözümü ben de size YouTube Shorts'tan yayınlayacağım. Hepinize başarılar arkadaşlar.